DişinDoğrusu ağız içinde cerrahi işlemler uygulanacaksa aç karnına gidilmelidir.
Yanlış. Ağız içi cerrahi işlemlerden önce lokal anestezi uygulandığından cerrahi işlem öncesi için tok olunmalıdır.
Peki diş çekimi sonrası ağrı kontrolü için aspirin içilebiliyor.
Yanlış. Diş çekimi sonrası ağrı kontrolü için kullanılan aspirin kanamayı artıracağından doğru bir ağrı kesici seçeneği değildir.
Sigara içenler implant e, yaptıramazlar.
Yanlış. Sigara içenler de implant yaptırabilirler. Ancak sigara içenlerde implant başarısı daha düşüktür.
Çok saçma bir şey söyleyeyim mi? Erkek diş hekimleri daha iyi diş çeker.
Yanlış. Diş çekimi teknik bir iştir. Sanıldığı gibi güç gerektirmediğinden erkek kadın diş hekimi ayrımı doğru değildir.
Ayrıca biz eşitiz ve her işi beraber yapabiliriz. Peki ben sana soruyorum. Penguenler tek eşlidirler.
Yanlış.
Doğru, tek eşliler ama bence de yanlış. Çünkü o kadar benziyorlar ki birbirlerini zannediyorlar. Bizim hanım, bizim hanım, bizim hanım, bizim hanım.